Evet, dersimize başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Es-sulhu, el-fethu, el-hudeybiyetu ve davetul uzamai. Evet, es-sulhu bu mübteda, el-fethu haber. Yani es-sulhu barış, el-fethu fetihtir. Barış fetihtir. El-Hudeybiyetu, bu bölümde Hudeybiye Barış Antlaşması'ndan bahsedeceğiz. Hudeybiye Barış Antlaşması'nda e, belli bir süreliğine savaş yapılmayacağına dair bir anlaşma yapılıyor. Ve bu durum işte e, mesela bu durum Müslümanlar şöyle sanmışlardı. İşte e, düşmanlara karşı bir taviz verme, düşmanlara karşı bir alçalma olarak zannetmişlerdi. Ama e, tam tersi bu durum hakikatte bir zaferdi. Çünkü e, savaşlar durdurulunca, barış e, ortamı oluşturulunca artık e, insanlar böyle İslamiyet'le e, tanışmaya başladılar. Ondan sonra Müslümanlar e, e, rahat bir şekilde, özgür bir şekilde seyahat etme e, hakkına sahip oldular. E, bu sebepten ötürü tebliğ daha farklı farklı yerlere ulaşmış oldu. Ve bundan dolayı İslam'a ciddi anlamda böyle bir ilgi oluşmaya başladı. Artık insanlar Müslüman olmaya başladılar. İşte o Hudeybiye Barış Antlaşması e, aslında bir fetihti yani. Es-sulhu el-fethu. El-Hudeybiyetu, bu bir de Hudeybiye Barış Antlaşması'ndan bahsedeceğiz. Bir de ve davetul uzamai. Uzama yani devlet büyükleri. Devlet büyüklerine büyüklerinin e, davetin İslam'a davet edilmesi. Min idafetil masdari ilel mef'uli. Burada mastar mef'uline idafe edilmiş. <coughs> Evet. Devlet büyüklerinin İslam'a davet edilmesi. Ve fis seneti sadiseti lil hicreti, hicretin altıncı senesinde temme tamamlandı. Sulhul Hudeybiyeti. Hudeybiye sulhu yani barışı tamamlandı. Yani hicretin altıncı senesinde Hudeybiye barış antlaşması gerçekleşti. Ve hâdenen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el müşrikîne ala terkil harbi aşre sinine. Ve hâdene yani e, ateşkes yaptı. En-nebiyyü Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam ateşkes yaptı. <coughs> El müşrikîne müşriklerle ateşkes imzalaması yaptı.
Ala terkil harbi, savaşı terk etmek üzere aşra sinine on sene boyunca. Evet, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müşriklerle on sene boyunca savaş yapılmayacağına dair ateşkes antlaşması yaptı. Ve zannehu'l muslimune, zanne zannetti, hu bu terkul harp, bu savaşı terk etmeyi e, el müslimune, Müslümanlar bu savaşı terk etmeyi zannettiler. Şöyle zannettiler. Tenavulen li'aduvihim, pardon, tenazülen li'aduvihim, düşmanlarına karşı tenazül, böyle bir e, <coughs> alçalma, böyle bir taviz verme olarak zannettiler. Evet, Müslümanlar bu durumu, hani savaşı on sene boyunca savaşı terk etme anlaşmasının yapılmasını, bunu düşmanlarına karşı e, taviz verme, onlara karşı tenazül yani alçalma olduğunu zannettiler. Fakat ve kâne fil hakikati, ama bu durum hakikatte nasran lehum, onlar için bir zafer idi. Nasran zafer. Yani onlar bu durumu düşmanlara karşı bir alçalma olarak gördüler, zannettiler ama bu iş gerçekte onlar için bir zafer idi. Bel bilakis e, kâle kâle Allahu Teala, bilakis Cenab-ı Allah şöyle buyurmuş. Fihi, yani bu konu hakkında, bu nasr fi o fi nasri, e, bu onlara zafer oluşu hakkında e, şöyle buyurdu Cenab-ı Allah. Ve da kâle Allahu Teala fi fil fil Kur'ani. Kur'an-ı Kerim'de şöyle dedi. O da olabilir. Ama şeye dönüyor yani e, fi hakkin nasri lehum. Onlar hakkında bu durumun zafer oluşu hakkında, bu hani Hudeybiye barış antlaşması, o ateşkes antlaşmasının işte onlar hakkında yani bir zafer olduğu hakkında Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. İnna fetahna leke fethan mubina. İşte bu fetih müjdelemesi, müjdesini vermesi <coughs> olarak veriyor. O ateşkesin olması bir fetih müjdesi olarak Cenab-ı Allah haber veriyor. Hedeetin nüfusu fissilmi. Hedeet böyle rahatladı artık, sakinleşti. En nüfusu şahıslar, kişiler artık rahatladı. Rahata kavuştular. Fissilmi, o barış, o barışta insanlar artık böyle rahata kavuştular. Min hamiyetil kitali ve sidami. Min hamiyeti, yani o hamiyet, o öfkesi. E, bu min hamiyeti car mecrur muhlisine müteallık olup o en nüfusi hal oluyor. İnsanlar barış içerisinde e, barış içerisinde e, Evet, rahatladılar. Min hamiyeti yani kurtularak, neyden kurtularak? Min hamiyetil kitali, savaşın o öfkesinden kurtularak böyle hepsi barış içinde rahata kavuştular, rahatladılar. Ve sidam, o da savaş demek, çatışma demek. Kital aynı manada tefsir. İşte bu min hamiyeti muhlisine, oraya mutalak yapıyoruz. Mana şöyle oluyor. İnsanlar savaşın e, öfkesinden kurtularak barış içerisinde rahat e, e, rahatladılar. Ve asbaha asbaha bimana sare ve asbaha sare leden nasi, hani artık barış oldu ya, on yıl boyunca savaş olmayacak. Artık asbaha leden nas, insanların yanında oldu istidadun. İnsanların yanında, Müslümanların bir hazırlık oldu. Hem de ekbaru, en büyük bir hazırlık e, oldu bu Müslümanlar için en büyük bir hazırlık oldu. Lisema'i davetil İslami. Evet, İslam davetini işitmek için insanlar için büyük bir hazırlık oldu bu durum. Ve temetta'al müslimune, Müslümanlar da faydalandılar. Temetta'a yani faydalandılar, yararlandılar. Bi hürriyeti tenakkuli, seyahat özgürlüğünden, tenakkul yani seyahat yani dolaşım özgürlüğünden, e, istediği yere dolaşabiliyor. Artık savaş on yıl boyunca savaş olmayacak. İşte bu dolaşım özgürlüğünden, bu seyahat özgürlüğünden Müslümanlar faydalandılar. Bir de başka ne özgürlüğü? Ve tebliğ daveti vel Kur'ani, <coughs> davet ve Kur'an tebliği hürriyetinde faydalandılar. O fekethural ikbalu alel İslami. İslam'a e, ilgi arttı. Kethura arttı. El ikbalu ilgi. Yani yöneliş. Alel İslam, İslam'a böyle yönelme, İslam'a ilgi artmaya başladı. Çünkü Müslümanlar e, davet konusunda bir hürriyete kavuştular. Ondan sonra e, Kur'an tebliğinde bir hürriyete kavuştular. Seyahat özgürlüğüne kavuştular. Ve bu durum işte e, Müslümanların farklı farklı yerlere gitmesi ve farklı farklı kişileri İslam'a davet etmesi, e, davet etmesine sebep oldu. Artık fekethural ikbalu alel İslami. İslam'a ilgi arttı. Ve esleme, Müslüman oldu. Min kuberai Kureyş'in, Kureyş'in büyüklerinden cemaatun, bir grup Müslüman oldular. Evet, Kureyş'in büyüklerinden bir grup Müslüman oldular. Minhum, onlardan mesela birkaçı şunlardı, birkaç tanesi şunlar mesela. Halid ibn Velid, mesela Halid bin Velid radıyallahu anh e, Müslüman oldu.
Ve Amr bin As radıyallahu anh Müslüman oldu. Ve Osman bin Talha o da e, Müslüman oldu. Osman bin Talha ki Sadinül Ka'betil Müşerrefeti. Kabe-i Müşerrefe'nin e, sadinidir. Yani koruyucusu, muhafızı olan Osman bin Talha da o da Müslüman oldu. Evet, on yıl boyunca savaşın olmayışı bu e, dış görünüşte artık sanki Müslümanlar boyun eğmişler gibi gözüktü. Ama e, tam tersi e, o olayın iç yüzünde bu Müslümanlar için büyük bir fırsat oldu. Savaş e, işte e, kesildi, savaş durdu. Müslümanlar artık e, İslamiyet'i daha rahat yaymaya başladı, daha çok rahat tebliğ etmeye başladılar. İslam'a ilgi artmaya başladı. Ve Kureyş'in büyüklerinden Halid bin Velid, e, Amr bin As, Osman bin Talha gibileri Müslüman oldular o süreç içerisinde. Ve erselen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz aleyhisselam gönderdi. Rusulehu, elçilerini gönderdi. Ve kutubehu, ve mektuplarını gönderdi. İlel muluki vel uzamai. Mülük, uzama aynı manadır. Atfu tefsirdir. Ee, yani krallara, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam krallara elçiler ve mektuplar gönderdi. <coughs> Misli Kisra'l Fursi, Pers kralı e, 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 Kisra mesela gibileri. Evet, e, hangi krallara e, elçi ve mektup göndermiş? Şimdi onlardan e, onlardan örnek veriyor. Misli örneğin e, Kisra'l Fursi. Furs yani bu e, İranlılar, e, Persliler diyorlar onlara. Pers yani e, e, İranlılar. E, işte Pers kralı e, Kisra'ya, ondan sonra ve Hirakli Rumi, Rum e, kralı, e, yani Rum kralına e, mesela bu Kisra şeye deniyor. Bu Pers yani İran hükümdarlarının genel ismidir. Kim hükümdar olsa ona Kisra deniliyor. Genel ismidir. Mesela Rumların e, kralın genel, krallarına verilen genel isim Kayser'dir mesela. E, Rum Kayseri mesela Heraklius. O ve Necaşi bil Habeşeti, Habeş'teki e, Necaşi, e, Kral Necaşi'ye. Vel Mukavkisi bi Mısır'a, Mısır'daki Mukavkıs'a. Vel Haris bin Ebi Şimr'in el Gassani bi Şam, Şam'daki Gassanlı e, Haris bin Ebi Şimir, Ebi Şimir ona gönderdi. Vel Munzir bin Sava bil Hira, yani bu bazı bazı zarfiyet yani, yani fil Hira, Hira'daki e, Munzir bin Sava, ondan sonra e, yani beyne ceziretil Arabi vel Irak, yani ya böyle <coughs> bu Hira nerededir? Beyne ceziretil Arabi vel Irak. Arap Yarımadası'yla Irak arasındadır Hira.
Bütün bunlara hepsine elçi ve mektuplar gönderdi. Onları İslam'a davet etti. O ve gayrim ve bunlar dışında, bu saydıklarımız dışında min mülukil ardi, yeryüzündeki krallara e, Peygamberimiz elçi ve e, mektuplar gönderdi. Vel uzamai, o da atıftır mülük üzerine at tefsiri aynı mana. Yani yeryüzündeki işte büyükler, yani e, e, böyle devlet büyükleri, yani krallara e, yed'uhum ilel İslami, onları İslam'a davet ediyordu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sümme daha sonra <clears throat> kâne kâne e, fethu Mekketel mükerremeti. Sümme daha sonra kâne e, gerçekleşti. Fethu Mekketel mükerremeti. Mekke-i Mükerreme'nin fethi gerçekleşti. Fi seneti thâmineti. Hicretin sekizinci senesinde Mekke'nin fethi gerçekleşti. Evet. Hicretin altıncı senesinde Hicretin altıncı senesinde e, Hudeybiye barış antlaşması yapıldı. Ateşkes antlaşması yapıldı ve bu anlaşma fethe yol açtı ve iki yıl sonra Hicretin sekizinci senesinde Mekke-i Mükerreme fethedildi. Müşriklerin elinden alındı. Ve dekhalen nasu ve insanlar girdiler fi dinillahi Allah'ın dinine efvacen, yani fevc fevc böyle e, grup grup halinde insanlar İslam dinine girmeye başladılar. Ve akbelet ve akbelet alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem, akbelet fidir. Abu el-vufud faal gelecek. Bu el-vufudu ona faaldir. Akbelet yöneldi. Alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimiz'e yöneldi. Peygamberimize geldiler. Fi seneti tasiati hicretin dokuzuncu senesinde Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam'a geldiler. El vufudu. Vufud vefdun kelimesinin çoğuludur. Heyetler. Evet. Hicretin dokuzuncu senesinde <coughs> Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a heyetler geldiler. Tübayi'u, o heyetler beyat ediyorlar. Hu Peygamberimize alel İslami, İslam üzerine Müslüman olacaklarına dair Peygamberimize beyat ediyorlar. Ve tu'ti ve veriyorlar. Hi Peygamber Efendimiz'e o heyetler Peygamberimize veriyorlar. Ne veriyorlar? El-uhude, sözler veriyorlar. Hepsi Peygamberimize söz veriyorlar. Artık fesümye zâlikel âmu, o sene, yani hicretin dokuz, e, hicretin dokuzuncu senesi isimlendirildi. Amel vufudi, heyetler senesi olarak isimlendirildi.
Hicretin dokuzuncu senesinde her taraftan heyetler artık gelmeye başladı. Hepsi de Peygamberimize söz, söz verdiler ve hepsi Peygamberimize beyat ettiler Müslüman olacaklarına dair. Ee, ve artık hicretin o, o yılına, yani e, hicretten sonraki o dokuzuncu yıla ona e, e, amel vufud, yani e, e, heyetler senesi denildi. Evet, İstikrarul İslami bu dersimiz de buraya kadar olsun. Şöyle.